Bugün emeklilerimiz ve vatandaşımız, ev hanımları çoğusu büyük stres içinde, sıkıntı içinde, hepimiz biliyoruz. Para hiçbir şeye yetişmiyor şu anda. Enflasyon var, faiz var, borsa var. İşte bunlarla ilgili, döviz olayıyla ilgili bir çemberin içinde insanlar finans eğitimi alması lazım ki belki bu hayatı yetirebilsinler. Yani para neyin ne yeteceği belli değil. Emeklilerimiz çok sıkıntı içindeler. Bir defa emeklilere veya da halk ekmekle ekmek satmak, insanları o kuyruklarda bekletmek. Saat 5'te mesela insanları görüyorsunuz, yaşlı amcalarımız saat 5'te bir kilo et almak için gidiyorlar. Çok acı bir şey. Bu Türkiye'ye yakışmıyor. Bu devletin ayıbıdır. Biz bu destekleri yapacağız ama bizim en büyük dileğim ve umudum devletimiz bu tabloyu ortadan kaldırması. Emeklilerimize gelir gelmez asgari ücretin altında maaş alan emeklilerimize 3800 TL destek vereceğim her ay. Her ay.
Bütün emeklilere.
Bütün emekliler asgari ücret altında.
Asgari ücretin altında maaş alanlara.
Halk ekmek bütün ilçelerimizde gezici halk ekmek 4.60'dan ekmek satacağız biz. Bakın yine söylüyorum. Bunu milletimize reva görmek aslında utanç verici. Üzülüyorum, kahrediyorum bunu söylerken.